Değerli izleyenler, programımıza İstanbul Kadıköy bölgesinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi de sizlere Pidesun Restoran'dan sesleniyoruz. Hemen yanımda işletme sahibi Satı Bey bulunmakta. Merhabalar, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız efendim?
İyiyiz bizler de, çok teşekkür ediyorum. Önümüzde birbirinden güzel sunumlar var. Bu arada mükemmel kokuyor. Yani röportajı böyle bir an önce başlayalım, bitirelim ve tadına bakalım diye sabırsızlanıyorum. Bir ürün güzel kokuyorsa da lezzetlidir diyebiliriz. Zaten çok uzun yıllardır aynı lokasyonda hizmet veriyorsunuz. Yaklaşık 20 yıldır burada esnafsınız. Tabii ki birazdan ne gibi hizmetler veriyoruz kısmını detaylandırarak paylaşacağız ama öncesinde sizleri çok kısa tanımak istiyorum.
Evet.
Bu işe nasıl başlangıç yaptığımızı sevgili izleyenlerle paylaşalım. Hemen ardından da diğer detaylara geçeceğiz.
Uzun yıllardır bu sektördeyim. 30 yıldan beri bu meslekteyim. Bazı yerlerde, bazı sektörlerde çalıştım. İşi öğrendikten sonra kendi firmamı kurdum. 2004'te küçük dükkanı açtım. 2004'ten bugüne kadar hizmet veriyoruz. Birçok yerde pidede hizmet veriyoruz. Pide çeşitlerimiz efendim pastırmalı var, kuşbaşılı var, Trabzon peynirli var, kapalı kıymalı Bafra pidesi var ve sebzeli çeşitlerimiz var efendim.
Hemen bu aşamada hizmetlerimizi detaylı olarak anlatmanızı isteyecektim. Pide çeşitleri tabii ki karşı tarafın isteğine göre sizler hazırlıyorsunuz ama çeşitlilik oldukça fazla diyebiliriz. Özellikle Samsun'un yöresel lezzeti olan Samsun pidesi ile ilgili burada hizmet veriyoruz. Tabii Trabzon'un yine yöresel pidesi de var. Herhalde Samsun daha da yoğunluklu olmuş oluyor değil mi yaptığımız çalışmalarda? Zaten özellikle de pide için geliyor insanlar buraya. Pidenin ne kadar lezzetli olduğu, ne kadar meşhur olduğu bu bölgede biliniyor. Direkt adres bazlı geliyorlar diyebiliriz.
Evet, Bafra pidesi 1 metre 10 santim uzunluğunda ve en çok tercih edilen bir tanesi pastırmalı pide. Pastırmalı çift yumurtalı pide. Diğer pidelerde tabii 100'e yakın pide çeşitimiz var. Hepsi birbirinden özel, hepsi birbirinden lezzetli ve günlük ortalama 1000-1500 kişiye hizmet veriyoruz yani.
Peki pidenin dışında 3 kişilik, 2 kişilik, 5 kişilik kahvaltılarda tabii değişkenlik gösterebiliyor ama standart gelen ürünlerin hepsi gelmiş oluyor diyebiliriz. Tabii bunda muhlama yine tercihe göre değişkenlik gösterebiliyor. Oradaki hizmetlerimizi biraz detaylandırarak paylaşabilir miyiz? Yine çorba hizmetimiz var, tatlı çeşitlerimiz var.
Evet, sabah ilk önce çorbalardan başlıyoruz efendim. Mercimek çorbamız var. Sonra kahvaltı çeşitlerimiz var. Tek kişilik kahvaltı, iki kişilik köy kahvaltısı, serpme kahvaltı, mıhlama, melemen ve diğer çeşitler gibi. Yani kahvaltı çeşitlerimiz aslında daha çok. Bunlar bittikten sonra pide ürünlerimiz daha çok başlıyor. Pide. Yani gün boyu akşam saat 23'e kadar açığız. Sabah saat 10'dan akşam saat 23'e kadar açığız. Ve çok kalabalık bir pide şeyimiz var, yelpazemiz var. Müşterilerimiz de çok uzaklardan geliyor. Diğer şehirlerden olsun, Kadıköy dışından olsun, Kartal, Kadıköy, Beşiktaş, ne bileyim aklıma.
Sadece buranın bölge halkına hizmet vermiyoruz.
Evet.
Kadıköy Moda özellikle yerli yabancı turistlerin uğrak noktalarından bir tanesi. Burada çok ciddi bir sirkülasyon var. Tabii ki yerli misafirlerimize hizmet vermekle beraber yabancı turistlerimiz de geliyor. Özellikle muhlamayı mesela çok iyi biliyorlar. Pide çeşitlerini yine aynı şekilde Türkler kadar vakıflar diyebiliriz. Sizler bu lokasyonun dışında dışarıdan gelen misafirlerimize de hizmet vermiş oluyorsunuz.
Evet, aynen doğrudur efendim.
Peki, şunu da merak ediyorum. Şimdi pide çeşitlerinin yanında kahvaltıyla güne başlıyorsunuz. Arka planda tabii ki tatlı yemek isteyen insanlar varsa da yine tatlı sunumlarınızı da gerçekleştiriyorsunuz ama pidenin hazırlık aşaması çok uzun sürüyor. Yani öncesinde bir hazırlık aşaması var. Hamurun yoğrulması var. Hamurun dinlenme süreci var. İçerisinde kullanmış olduğumuz malzemelerle birlikte zaten güzel bir lezzet ortaya çıkmış oluyor. Oradaki harmanlama olayını ve ürünü nasıl hazırladığınızı anlatabilir misiniz?
İlk önce hamurun hazırlanmasından bahsedeyim. Hamuru önceden bir gün önceden hamuru hazırlıyoruz. İyice hazırladıktan sonra, iyice dinlendirdikten sonra ertesi gün hamuru kullanıyoruz. Bir gün dinleniyor, bir gün sonra kullanıyoruz. Aynı şekilde kıymayı da bir gün önce kavuruyoruz, sonra bir gün sonra da kullanmaya başlıyoruz. Ve hamurları şey yaptık, dinlendirdikten sonra bunlar yuvarlak 180 gram halinde kesiliyor. Tek tek hepsi gramajlı. Kıyma olsun gramajlı tartılıyor. İşte ürünler, kuşbaşısı. Herkes yani standart ürünü yiyor burada. Yani bir tanesinin az, bir tanesinin çok gidecek gibi değil. Hepsinde ayrı tartılmış şekilde pastırması olsun, hepsi tartılıyor. Kıyması olsun, hamuru olsun, peyniri olsun, Trabzon peyniri içerisindeki olsun, tamamen hepsi standart bir şekilde. Bana az geldi, sana çok geldi gibi bir ürün şekli yok.
Zamanında da tüketim sağlanmış oluyor.
Aynen.
Ürünlerimizi ona göre hazırlıyoruz. Zaten evet birçok hizmeti veriyoruz ama burada önceliğimiz pide ve pide ile ön plandayız biz marka olarak.
Evet, pidemiz çok önemli.
Peki genel olarak toparlayalım. Buradan sevgili izleyenlere son olarak neler söylemek istersiniz? Çok uzun yıllardır aynı lokasyonda hizmet veriyorsunuz. Küçücük çocuklar buraya evlenip çocuklarıyla beraber geliyorlar. Çünkü 20 yıl çok uzun bir süre ve hiç dükkanınızı değiştirmeden aynı yerde devam etmişsiniz. Özellikle tabii ki bu lezzetleri bilen insanlar var ama daha öncesinde sizin lezzetinizle tanışmamış olan kişiler varsa da onları da bu program aracılığıyla buraya davet etmiş olalım. Siz neler söylemek istersiniz son olarak?
Şimdi öncelikle bütün pide sevenleri herkese sesleniyoruz. Pidenin hamuru özellikle ince, insanları rahatsız edecek bir şekilde değil. Hamuru ince olduğu için insanlara kilo alma problemi zaten yok. Hamur öncelikle bir kere fırında öncelikle pişiyor. Sonra ikinci aşamada içerisine malzeme koyulup ondan sonra insanlara sunuluyor. Yani tereyağı olsun, pastırma olsun, sucuğu olsun. İnsanlar buraya gelip de gönül rahatlığıyla pide yiyebilecek şekilde bir yer burası. Biz burada 20 seneden beri hizmet veriyoruz ve ortalama günlük 1500 kişiye de hizmet veriyoruz yani.
Yakın lokasyonlara da yine aynı şekilde talep doğrultusunda paket servisi olarak gönderim sağlayabiliyorsunuz.
Evet.
Kadıköy, Moda tamamı yine Acıbadem bölgesine gönderim sağlayabiliyoruz. 11'e kadar çalışıyoruz dedik ama yoğunluğumuz çok fazla olduğundan dolayı bazen bu 12'ye kadar da devam edebiliyor. Ustalarımız özellikle Samsunlu ustalar çok uzun yıllardır da sizinle çalışıyorlar. Yani lezzette de bir değişime gitme gibi bir şansınız yok. Çünkü aynı ustaların ellerinden ürünler çıktığı için lezzette de uzun yıllardır aynı standardı koruyoruz diyebiliriz sevgili izleyenlere. Mükemmel kokuyor. Birazdan hepsinin tadına bakacağız. Ben sizlere başarılar diliyorum. Çok zor bir iş, hizmet sektörü özellikle biliyorsunuz insanlar geldikleri zaman kapıdan girişte karşılamanıza bakıyorlar. Daha sonrasında lezzete bakıyorlar. Lezzetle de bir bütünlük sağlanıyorsa, iyiyse, kaliteliyse ve güzelse tekrar tekrar aynı işletmeleri tercih ediyorlar. Tercih edildikçe de işletmeler ayakta kalıyor diyebiliriz. Çünkü babam da uzun yıllardır gıda sektöründe çalıştı. Özellikle sizin vermiş olduğunuz hizmeti çok iyi anlayabiliyorum. 20 yılda az bir süre değil. Demek ki burada gerçekten bir şekilde müşteri tarafından tutulmuşuz ki bu hizmeti devam ettirebiliyoruz. Aslında devam ettirmemize neden olan kişiler de müşteriler ve devamlılık ve süreklilik oluyor diyebiliriz.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum size. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Evet sevgili izleyenler, İstanbul Kadıköy'den sizlere seslendik efendim. Bizler Türkiye turumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.